Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz sonunda Türkiye'ye döndü ve döner dönmez sevenleri için muhteşem bir fotoğrafını paylaştı. İşte fotoğraf sizlerle. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Hanker videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.